Arkadaşlar iyi günler. Aracımız 2013 model Kia Sportage. Şimdi pin kod bulmayı göstereceğim. Arkadaşlar orijinal anahtarımızı koyup önce bir işlemimize başladık. Bu işlemi çoğu anahtarcı arkadaşımız yapıyor zaten. Veri algılanması için cihazı araç antenine yaklaştırın diyor. Araç antenimiz burada orta konsolun içerisinde. İçerisine takıyoruz. Şu bölgeden alıyor. Şu an almadı. Tekrar bir daha okutalım. Evet. Şu an aldı. Şimdi hesapla tuşuna basıyoruz. Orta tarafta işimiz bitti. Arkadaşlar bu işlem için aracın çalıştıran anahtar olması gerekiyor. Genelde yedek anahtar yaparken ihtiyacımız oluyor pin koduna. %30, %35, %36. Arkadaşlar bu cihazı biz satmıyoruz. Sadece yardım amaçlı paylaştığımız bir videodur.
Evet arkadaşlar, hesaplamamız bitti şu an. Şimdi daha fazla tuşuna basıyoruz. Buradan detaylı veri, Hyundai pasaport basıyoruz ve aracımızın pin kodunu verdi. Dinleyen arkadaşlar için teşekkür ederim. İşlemimiz kısa sürüyor. Şimdiden iyi seyirler. Takipte kalın. Farklı bilgi içeren videolar için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Aracımız 2013 Kia Sportage.